Dağı ikiye bölmüş. Gelip bakarsan Hasan, şöyle bir çekersen. Ha şöyle yaklaş biraz daha. Şuraya doğru. Dağı ikiye bölmüş. İleride büyük büyük yarıklar, çatlaklar. Adam içine girecek şekilde. Yani şu çatlaklar, yarıklar aslında biz geziyoruz da burası şu anda çok tehlikeli. Bak şöyle görüyor musun? Bölünüp gitmiş. Şöyle. Bak Hasan, şurayı da çek. Burada kayalar kopmuş. İşte. Şuradan yarıklar, çatlaklar. Bizim yıkılan evlerimiz Akçadağ Yatılı Bölge Okulu'nun üst tarafında. Evlerimizin arkasında çok büyük yarıklar oluştu. Ben o yarıkları 3 kilometre takip ettim. Takip ettim. En son Akçadağ'ın üstüne kadar geldim. İşte gördüğünüz gibi buraları böyle neredeyse dağı ikiye bölmüş şekilde, kayaları ikiye bölmüş şekilde. Şöyle çekersen Hasan, arkanı çek şöyle. İkiye bölmüş şekilde parçalamış. Bu muhtemelen Doğanşehir'den aynı hat geliyor ta Akçadağ Kağıt Fabrikası'na kadar gidiyor. Ama benim takip ettiğim bizim evlerden TOKİ'nin arkasına kadar. Akçadağ TOKİ'yi de çekersen şöyle. TOKİ'nin arkasına kadar yaklaşık 3 kilometre falan.